Muhterem kardeşlerim, ahiret günü Mahkeme-i Kübra'da tek bir hakem vardır, tek bir hesaba çekici vardır, tek bir bağışlayıcı vardır, tek bir azap edici vardır, tek bir adaleti tesis edici vardır. Allahü Teala Hazretlerinin ta kendisidir. Mahkeme-i Kübra'da hiçbir insan bir başka insanın günahını affettiremeyecektir. Makamını yüceltemeyecektir. Hz. Muhammed Aleyhisselam Efendimizin dahi kızı Fatıma Zehra'ya yardımı olamayacak bir yerde, yardım edemeyeceği bir makamda, mekanda biz nasıl çocuklarımıza şefaat edebiliriz? Biz nasıl birlikte yol yürüdüğümüz arkadaşlarımıza şefaat edebiliriz? Biz kendimiz dahi yüzü ak olarak mahşer yerinden ayrılamamışken, bizim kendi günahlarımızın affedilmesi hususunda Rabbimize ihtiyacımız varken, biz bir başka birisini nasıl koruyup kollayabiliriz? Kardeşlerim, bakınız, Estağfirullah, yevme yefirrul mer'u min ahîh. O gün her kişi kardeşinden kaçacak. Annesinden, babasından firar edecek. Görmemesi için çaba sarf edecek. Yevme yefirrul mer'u min ahihi ve ummihi ve ebih ve sahibetihi ve benih. Kendi evladından ve eşinden kaçacak. Çünkü o mahşer gününde herkes birbirinin yakasına yapışma anını bekleyecek. Her insan demiyorum, her evlat babasından kaçacak, kardeşinden kaçacak, annesinden kaçacak, eşinden kaçacak. Üzerinde hakkı olan hak sahiplerinden kaçacak. Niçin? Hakkını alan kişi, hak sahibi hakkını isteyecek. Evlat babasına diyecek ki, beni niçin Kur'an'la bütün yetiştirmedin? Ben niçin Allah rızasını gözetemedim? İyi bir Kur'an-ı terbiye alamadım. Bunun mesulü sensin, gel.
Baba evladından kaçtığı gibi karı kocasından, koca karısından kaçacak. Çünkü oradaki hesaplaşma nasıl? Femen ya'mel miskale zerretin hayren yere ve men ya'mel miskale zerretin şerren yere. Kim zerre miktar bir güzel amel işlerse onun mükafatını karşılık olarak görecek. Kim de zerre miktar bir şer işlerse onun da cezai müeyyidesini günah hanesinde karşılık olarak görecek. Değerli kardeşlerim, bakınız Hz. Muhammed Aleyhisselam dahi kızı Fatıma Zahra'ya, yani bir çeşit peygamber hayatı ile bütün yaşamış bir sahabe hanımefendiye, Peygamber Efendimizin kendi kızına yardım edemeyeceği bir mekanda bulunan kişi nasıl başkasına yardım edecek? Yani himmete muhtaç dede, gayriye nasıl himmet ede? Şu anda bizi kendi şefaatleri ile koruyup kollayacaklarını iddia eden insanların sözlerine bakarak rehavete kapılmayalım. Kardeşlerim, vucuhun yevme izin aleyha gabera terhakuha kater. Öyle yüzler olacak ki o gün simsiyah, kapkara, mahşer yerine sürütülerek getirilecek, alçaltılarak getirilecek, rezil rüsvayı edilerek getirilecek. Onların kim olduğunu bilmiyoruz. Onun için önce kendi nefsimizi bir hesaba çekelim. Ey kalender, ölüm var. Rabbin için ne yaptın? Diyerek hesaba çekelim. O günümüzü gözden geçirelim. Günahlarımızı affettirmek için tövbe edelim. Kul hakkı varsa kul hakkı olan günahlarımızı da affettirmek için o hak sahibiyle bir çeşit hakkını eda ederek helallaşmaya çalışalım kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, Mahkeme-i Kübra'da bizim o şefaatçi olacak dediğimiz insanlar kendi canının derdine düşecek. Kendini kurtarmanın peşinde olacak.
Onlardan en başta sual edilecek soru nedir? Ey kalender, şu zavallı insanların beyinlerine olmadık akıl ve hayal dahi edilemeyen algılar yükleyerek onların servetlerini, onların alın terlerini nasıl zimmetine geçirdin? Niçin zimmetine geçirdin? O paraları harcarken kaç kafiri Müslüman ettin? Kaç insanı hak yola getirdin? Kardeşlerim, Rabbimizin huzurundaki o mahkeme-i kübranın o dehşet anında titrememiz lazım. Gülmemiz lazım değil. Titrememiz lazım. Kendimize gelmemiz lazım. Mümin bezli mal olur. Evliyaullah bezli mal olur. Evliyaullah'ın gözünde masanın, sandalyenin, bilgisayarın, efendim konağın, apartman dairesinin, tarlanın hiçbir kıymet harbiyesi yoktur. O bezli maldır. Onun ihtişami Allah Azze ve Celle'nin isimlerini zikri tevhiddir. Onun gönül dünyasındaki, ruhundaki hazzı Allah Azze ve Celle'nin tecelliyatından kaynaklanan feyzü felahtır. O mal ve servet istemez. Yani dünya iştiyakını Evliyaullah aşmıştır kardeşim. Dünyevi iştiyakı Evliyaullah aşmıştır. Biz ah bir et olsa da yesek deriz. Ah şu meyvelerin isimlerini duydum ama hiç tatmadım. Sofraya konsa da yesek deriz. Evliyaullah da ah bir akşam olsa, seher vakti olsa da tek başıma Rabbimle karşı karşıya, huzurunda onu izleyerek, onun sıfatlarını seyrederek, onun tecelliyatıyla bütünleşerek kendimden geçsem hayalini kurar. Biz toplumda ileri geri konuşuruz. Bir şeyler anlatırız. Tebliğ ettiğimizi zannederiz. İslam'ı, Kur'an'ı anlattığımızı zannederiz ama Evliyaullah her an Allah Azze ve Celle'nin şanı ile beraberdir. Allah Azze ve Celle'nin şanı her an başka bir halde tevessül eder ve ruhlarla bütünleştirir. Kardeşlerim, mesele gerçek velayettir.
Mesele gerçek ilahi aşktır. İlahi aşk zahiren tecelli etmez. İlahi aşk sır babında yaşanır. Esrarı hakikat içinde nevşü nema alır, ilahi aşkın varlığını idrak eden bir Allah dostu kardeşlerim. El Fatiha.